Düzce'de Cumayeri Karslılar Derneği tarafından düzenlenen Kaz Gecesi yoğun katılım ve anlamlı dayanışma örnekleriyle gerçekleştirildi. Kars kültürünün yaşatıldığı gecede açık artırma usulüyle kaz satışı yapıldı. Gecede toplam on ayrı kaz açık artırmaya çıkarılırken elde edilen gelirle Karslı öğrencilere burs desteği sağlanacağı bildirildi. Ayrıca gecede altın kaz olarak adlandırılan kaz üç yüz bin liraya satıldı. Yapılan tüm kaz satışları sonucunda gecede yaklaşık bir buçuk milyon lira gelir elde edildi. Dayanışmanın ön plana çıktığı gecede Trabzonlular Derneği de açık artırmaya katılarak bir kaz satın aldı ve Karslılara destek verdi. Etkinlik, farklı yöre derneklerinin birlik ve beraberliğine de sahne oldu.
Sunuma hazır bir biçimde ilk kaz satışımızı ihaleyle huzurunuzda bununla başlatıyoruz. En sonda finalde de altın kaz var efendim. Altın kaz. Yani bu altın kaz da hani ka, güneş ağlığı gibi bir şey. Kaz ağlığı mı deriz, ne deriz? En sonda yine o kazı satarak final yapıyoruz. Şimdi bu arada basın mensubu arkadaşlar demişken efendim bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ben de huzurunuzda kıymetli meslektaşlarım özelliği şu. üç ay boyunca bizim Kars'ın ayazında, yaylalarında ayaz soğuğuyla adeta kendinden pişiriliyor, kurutuluyor. Bu kadar biliyor. Mutfaklarımızda değerlendiriyoruz. Bunun da Karslılar olarak müdavimiyiz. Bunun üzerine bir tek kavga ediyoruz. Başka bir şey yok. Bizim evdeki tek şiddetli geçimsizlik nedenimiz fazla vereceğim. Ne kadar efendim? on beş verdiler kıymetli misafirimiz, on beş verdiler. Can ne veriyor? elli bin liraya verelim mi, düşünelim mi? Aliya Giyim'e yetmiş bin lirayla başlangıç fiyatı Bismillah olsun, hayırlı uğurlu olsun. yetmiş bin lira Aliya Giyim Beyefendi'ye hayırlı uğurlu olsun. yirmi bin liradan bir lira fiyat koydum. yirmi. Orhan Reçber ne der efendim? yirmi beş bin liraya ben bu kazı satmam. Bu kazı yirmi beş bin liraya YouTube'dan ancak filmi izlersiniz. Orhan. otuz bin lira geldi. otuz bin liraya da bunu veremeyiz. otuz bin lira yetersiz bulur. Hepiniz ne olur efendim bu kaza? Ne o göremedim. otuz, otuz verdiler. otuz beş mi dediniz? otuz beşe de veremeyiz. kırk beş geldi. kırk beş. Trabzonlular Derneği'ni kırk beş bin liraya dernek kardeşliği adına verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyet olsun. Buyurun efendim. Son kazımız efendim. Sabrınızı zorlamayalım. otuza vermeyiz. otuza vermeyiz. Bekleteceğiz sizi. Başka var mı otuzun üstüne çıkacak olan?
İnşaatı sahibi kırk geldi en son. Sizden ne gelir buna? elli bin lira. Kapatalım mı bu faslı, vermeyelim mi? Hayırlı uğurlu olsun elli bin lira. Tamam, elli bin lirayla.
Gecemiz iyi geçiyor. Ee, yoğun bir katılım var. Yaklaşık bin iki yüz kişilik bir gece yapıyoruz. Bu ikincisini gerçekleştiriyoruz. İnsanlarımızı birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde bir gece yapmaya çalışıyoruz. Yapılan kaz satışlarıyla ihtiyacı olan arkadaşlarımızın, üyelerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gideriyoruz. Düzce'de yaklaşık altı bin tane resmiyette Karslı var. Bunun tamamında kütüğüne kayıt olmayanla beraber on iki bin tane Karslı var yani.
Çok değerli Cumhuriyet Karslar Derneği Başkanı ve değerli yönetime de bir alkış istiyorum ama onların böyle bizi burada başını buluşturduğu için ayrıca yüksek bir alkış istiyorum onlar için.
Bu, bu muhteşem dayanışma gecesinde olması gereken bir e, geceydi. Bu geceye istinaden de bu kazı almam gerekiyordu. Aldım firmam adına.
Karslıların yapmış olduğu kaz gecesinde biz de Trabzonlu olarak burada olduk. Böyle bir ihalede de böyle bir kaz almak da bizi onur etti. Arkadaşlara da e, kaz e, festivalleri de hayırlı olsun.
Ya bu derneği geleneksel yapıyoruz. Bu sene ikinci senemiz. Ee, daha ilerisi için daha güzel yerlerde daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Düzce için, bütün dernekler için böyle bir program düzenledik. Öncülüğü biz olduk. İnşallah devamlı gelir.
Ülke genelinde birçok ilde Afganistan vatandaşlarının yabancı nüfus içinde ilk sırada yer alması, çalışma hayatına katılım, geçici koruma ve düzensiz göç hareketleriyle ilişkilendiriliyor. Özellikle tarım, hayvancılık ve inşaat gibi sektörlerde yoğun olarak istihdam edilen Afganistan uyruklu kişilerin İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerindeki pek çok ilde sayısal üstünlük sağladığı belirtiliyor. Batı Karadeniz bölgesinde yer alan Düzce'de ise yabancı nüfus içinde en kalabalık grubu Irak vatandaşları oluşturuyor. Düzce'nin sanayi ve tarım alanındaki iş imkanları, ulaşım avantajları ve büyük şehirlere yakınlığı Irak uyruklu yabancıların kentte yoğunlaşmasında etkili oluyor. Özellikle çalışma ve aile birleşimi kapsamında Düzce'yi tercih eden Iraklıların sayısının son yıllarda arttığı ifade ediliyor. Düzce'nin komşu illerinde ise yabancı nüfus dağılımında farklı bir tablo dikkat çekiyor. Bolu ve Sakarya'da yabancı nüfusun en kalabalık grubunu yine Irak vatandaşları oluştururken, Zonguldak'ta ise Almanya vatandaşları ilk sırada yer alıyor. Zonguldak'taki bu durumun geçmiş yıllarda Almanya'ya gerçekleşen yoğun işçi göçü sonrası emekli olan ya da çifte vatandaşlık sahibi kişilerin kente geri dönüşleriyle bağlantılı olduğu değerlendiriliyor.
Ülke genelindeki dağılıma bakıldığında kırk ilde en fazla evlilik Ağustos ayında gerçekleşti. Ağustos ayı hem gurbetçilerin izin dönemine denk gelmesi hem de düğün organizasyonları için uygun koşullar sunması nedeniyle birçok ilde ilk sırada yer aldı. Özellikle büyük şehirler ve turizm potansiyeli yüksek bölgelerde Ağustos ayı evliliklerin en yoğun yaşandığı dönem oldu. Türkiye genelindeki eğilimin aksine Düzce'de iki bin yirmi dört yılında en fazla evlilik Temmuz ayında gerçekleşti. Bu durumun temel nedeni olarak ise ilin ekonomik ve sosyal yapısında önemli bir yer tutan fındık sezonu gösteriliyor. Ağustos ayının fındık hasat dönemine denk gelmesi nedeniyle birçok aile düğün ve evlilik tarihlerini Temmuz ayına çekmeyi tercih etti. Düzce'de fındık sadece tarımsal bir ürün olmanın ötesinde sosyal hayatı da doğrudan etkiliyor. Ağustos ayında yoğunlaşan hasat çalışmaları, ailelerin iş gücü planlaması, ekonomik hazırlıklar ve zaman yönetimi açısından düğün organizasyonlarını zorlaştırabiliyor. Bu nedenle çiftler ve aileler düğünlerini hasat öncesinde yaparak hem katılımı artırmayı hem de sezon yoğunluğuna girmeden organizasyonlarını tamamlamayı amaçlıyor. Uzmanlar yaz aylarının evlilikler açısından tercih edilmesinde açık alan düğünlerinin yaygınlaşması, hava koşullarının elverişli olması ve uzun tatil dönemlerinin etkili olduğunu belirtiyor. Düzce örneğinde ise bu genel nedenlere ek olarak tarımsal faaliyetlerin takvimi belirleyici rol oynuyor. iki bin yirmi dört yılı verileri evlilik tarihleri belirlenirken yalnızca ulusal eğilimlerin değil, yerel ekonomik ve sosyal dinamiklerin de önemli rol oynadığını ortaya koydu. Türkiye genelinde Ağustos ayı öne çıkarken Düzce'de Temmuz ayının ilk sırada yer alması ilin kendine özgü yapısının evlilik istatistiklerine doğrudan yansıdığını gösterdi.
Çocuk merkezli eğitim yaklaşımları arasında öne çıkan Montessori eğitimini yerinde öğrenmek üzere Düzce'de faaliyet gösteren özel bir kreşe konuk oluyoruz. Öğrenmeyi çocuğun iç motivasyonuna dayandıran sistem, eğitimde yeni nesil yaklaşımı gözler önüne seriyor.
Son zamanlarda yeni nesil eğitim sistemi olarak adlandırılan Montessori eğitim sistemini sizler için araştırmaya geldik.
Montessori eğitim sistemi çocuğun kendi e, hızında gelişmesine, kendi potansiyelini keşfetmesini destekleyen bir eğitim anlayışıdır. E, her çocuk kendi hızında ilerler bu sistemde. E, alışılmışın dışında bir eğitim sistemi aslında. Hani ben yapabilirim e, duygusunu çocuğa kazandırmaya çalışıyoruz bu, burada.
Doktor Maria Montessori tarafından geliştirilen Montessori eğitimi, çocuğun bireysel gelişim ritmini ve doğasını merkeze alan bir eğitim yaklaşımı olarak dikkat çekerken, biz de bu öğrenme modelini daha net anlayabilmek adına miniklerle buluşuyoruz.
Koy bakalım patatesi içine.
Hı, kapat şimdi bakalım. Hadi üstünü kapatın.
Bu modelde öğretmen bilgi aktaran bir otorite değil, çocuğun öğrenme sürecine eşlik eden bir rehber rolünü üstleniyor. Montessori sisteminde çocuklar öğrenme sürecini keşfederek ve deneyimleyerek şekillendiriyor. Kendi hızında ilerleyen çocuk ilgi alanlarına uygun materyalleri seçerek sorumluluk almayı ve bağımsız hareket etmeyi öğreniyor. Montessori felsefesi tek bir cümleyle özetlenebilir. Kendim yapabilmem için bana yardım et. Gün boyunca öğrenme şekillerini deneyimlediğimiz minik öğrencilerden on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sürprizi geliyor. Çocuklar gazeteci abi ve ablalarının gününü hep bir ağızdan kutlayarak basın emekçisi tüm basın mensuplarına sevgi dolu mesajlar gönderdi.
Gazeteciler Günü kutlu olsun.
Bolu'da yaşayan ve yirmi yıldır terzi dükkanı işleten kırk sekiz yaşındaki Kıymet Dinç, unutulmaya yüz tutan meslekler arasına giren terzilikte yaşanan zorlukları anlattı. Son yıllarda vatandaşların tadilat ve özel dikim kıyafet için terzilere olan ilgisinin azaldığını belirten Dinç, özellikle tadilat ücretlerinin bazen kıyafetin sıfır fiyatını geçmesi nedeniyle müşterilerle karşı karşıya geldiklerini ifade etti. Dinç, kadın bir esnaf olarak yaşadığı zorluklara ve sektördeki çırak krizine de dikkat çekti.
Bazen erkekler biraz eee, tavırlarıyla, hareketleriyle tepki gösterebiliyorlar yani terziye. Değişik tavırlar. Mesela atıyorum eee, içeride soyunarak, kabinde değil dışarıda soyunuyor bazıları. Eee, tepkimiz sonra büyük oluyor ama eee, anlayışlı karşılamaya çalışıyoruz. E, artık şu an eee, bu meslekte fazla çırak yetişmiyor. Dört yıl çıraklık, kalfalık, ustalık. Ama tabii bu meslekte de yavaş yavaş bazı şeyler düşmeye başladı. Bu mesleği fazla seçen e, öğrencilerimiz yok. E, ama geçim kaynağı olarak da bu mesleği görmüyorlar bazen. Tabii ki al, almaktansa diyor e, ürünümü tadilat ettireyim diyor. Tabii ki bazen de o tadilat Tadilat parası o ürünün parasını geçiyor. Müşteri de o zaman bize tepki gösterebiliyor. İşte diyor ben diyor eski şeyimi diyor ta- tamir ettirdim, niye bu kadar fiyat diyor. Bazen biz müşteriden mesela çok ince işçilik yaptığımız halde istediğimiz fiyatı alamıyoruz. E, müşteriyle bir tatsızlık oldu. Tadilat yaptırasıya kadar diyor yenisini alırım diyor yani. Tadilat parası fazla çıktığı için yenisini alırım, yaptırmam diyor. Ya hem özel dikim hem tadilat ama özel dikim e, abiyelerde biraz çoğunluk oluyor. O kadar fazla değil.
Olay Bolu merkeze bağlı Doğancı köyünde meydana geldi. Sürücüsünün kimliği öğrenilemeyen bir otomobil yol üzerinde yatan köpeğin üzerinden geçip yoluna devam etti. Acıyla kıvranan köpek sürünerek yol kenarına kaçtı. Durumu fark eden vatandaşlar tarafından Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerine haber verildi. Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde tedaviye alınan köpeğin araç ezmesi nedeniyle arka bacaklarının kırıldığı belirlendi. Veterinerlikte çekilen röntgende köpeğin daha önce av tüfeğiyle vurulduğu tespit edildi. Köpeğin kalça ve bel bölgesinde saçmalar olduğu görüldü. Daha önce aksayarak yürüyen köpeğin yürüme yetisini tamamen kaybettiği öğrenildi. Olay Bolu Merkez, ilçeye bağlı Doğancı köyünde meydana geldi. Aracıyla köy içindeki yolda yatan sokak köpeğinin üzerinden geçen sürücü, aracın altında bir süre sürüklenen köpeğe aldırış etmeden yoluna devam etti. Acı içinde kıvranan köpek sürünerek yol kenarına kaçmaya çalıştı. Olayı fark eden köylülerin ihbarı üzerine bölgeye Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı köpek tedavi edilmek üzere hayvan barınağına götürüldü. Aracın köpeği ezdiği anlar anbean bir evin güvenlik kamerasına yansıdı. Veteriner hekimler tarafından yapılan incelemede köpeğin arka bacaklarında çok sayıda kırık olduğu tespit edildi. Köpeğin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Görüntülerin sosyal medyada yayılması ve büyük tepki çekmesi üzerine harekete geçen güvenlik güçleri kamera kayıtlarından yola çıkarak sürücünün kimliğini tespit etti. Bolu Valiliği İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada şüphelinin kısa sürede yakalandığı belirtildi. Valilikten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bazı basın yayın organlarında yer alan haberler üzerine yapılan çalışmalar neticesinde Doğancı Köyü Keresteciler sokak üzerinde bir sokak köpeğine çarparak kaçan şahsın kimlik bilgileri belirlenmiş ve şahıs yakalanmıştır. Şüpheli şahıs hakkında beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında gerekli adli ve idari işlemler başlatılmış olup olayda yaralanan köpek tedavi altına alınmıştır, denildi.
Sapanca Gölü'nün kuraklık ve insan kaynaklı kirlilik sebebiyle geldiği vahim duruma dikkat çekmek gayesiyle gazeteci Hasan Coşkun'un objektifine yansıyan fotoğraflarla düzenlenen Sapanca Gölü Su Altı Fotoğrafları sergisi, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar ve beraberindeki heyetin katılımıyla gerçekleşti. Sakarya'dan Gazze'ye temalı sergi vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Sergi, Sapanca Gölü'nün su altındaki değişimini ve çevresel tahribatı yansıtan toplam otuz iki fotoğraf yer alıyor. Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek gayesiyle ise sergiden elde edilecek gelirin S T K'lar aracılığıyla Gazze'deki yetim ve öksüz çocuklara bağışlanacak. Sergi on altı Ocak tarihine kadar ziyaretçilerin izlenimine sunulacak.
Kuraklık ve insan kaynaklı e, kirliliğine dikkat çekmek. Bunun haricinde bir de e, bu sanatsal faaliyeti, bu çevre faaliyetini bir de hayra dönüştürelim istedik. Bu konuda bu tablolardan elde edeceğimiz gelirleri e, Gazze'deki yetim ve öksüz çocuklara bağışlayacağız.
Sakarya'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları ve aşırı avlanma nedeniyle hamsi sürülerinin rotasını Gürcistan'a çevirmesi balık tezgahlarında dengeleri değiştirdi. Hamsinin azalmasıyla birlikte oluşan boşluğu son günlerdeki bolluğuyla dikkat çeken istavrit doldurdu. Kilosu kalitesine göre yüz ila yüz elli lira arasında değişen ve Körfez'in hamsisi nin yerini alan istavrit, uygun fiyatı ve lezzetiyle vatandaşın yoğun ilgisini görüyor.
bir Eylül'de sezona başladık hayırlısına. Hamsi bolluğu, bereketi vardı. Hava şartlarının normal seyretmesi, iklimlerin de değişmesi bakımından hamsinin mesafesi biraz kısa sürdü. Şu yakın zamanda hamsi, canlı hamsi iyice azaldı. Sezonu iyi geçirdik şu ana kadar. Vatandaş da bol balık yedi ve şu anda hamsinin açığını istavrit kapatıyor. İstavrit başladı bol miktarda çıkmaya. Burada on beş yirmi gündür bir aydır istavrit bol. Fiyatlar gayet yüz liraya kadar geriledi. Halk bakımından yoğun ilgi görüyor. Gayet uygun, ucuz. Hem Karadeniz balığı olduğu için çok lezzetli istavritler. Bunun yanında hamsi de devam ediyor. Az miktarda geliyor. Dondurulmuş direkt kayıklardan gelen hamsiler de var. Ama vatandaş yönden balığın noksanlığı hissedilmiyor. Tezgahta şu an hamsi var. İstavrit var bol miktarda. İşte bütün açığı istavrit kapatıyor. Onun yanında mezgit oluyor. Zaten bu sene palamut olayı olmadı. Yerli palamut olayı olmadı. Onun açığını hamsi kapattı. Fiyatlar geçen seneyle hemen hemen aynı, aynı seviyede diyebiliriz. Biraz da istavrit şu an geçen seneden daha uygun. Geçen sene de istavrit yüz, yüz elli, iki yüz liraları görüyordu, azdı. Ama bu sene bol olduğu için iki yüz liradan başladı, yüz liraya kadar geriledi. Ama biz elimizden geldiği kadar fiyatları uygun tutmaya uğraşıyoruz. Vatandaş şu anda istavriti bol miktarda tercih ediyor. Onun yanında hamsi yine satılıyor. Onun yanında kültür balıkları var. Çupra, levrek, somon bunlar devam ediyor. Norveç'ten ithal uskumru geliyor. Onlar var. Tezgahlarda balık boşluğu yok yani. Vatandaşa göre uygun yani. yüz lira ile iki yüz lira arasında seyrediyor balıklar. Ama kültür balıkların fiyatları beş yüz lira bandında seyrediyor. Onlar biraz fiyatlar yükseğe kaçıyor. İstavritin bolluğundan, bereketinden faydalanıyoruz. Biz de faydalanıyoruz. Halk da faydalanıyor. Yani istavrit bolluğu bizim bütün açımızı kapatıyor. Hamsinin az olması bizi bir şekilde etkilemiyor. Normal değil. Her sene olan bir şey bu. Normal şartlarda, iklim şartları iyi gittiği zaman hamsi bu kadar sürer.
Yangın Bolu merkeze bağlı Piroğlu köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre köyde bulunan iki katlı ahşap evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen alevler tüm evi sardı. Evden yükselen dumanları ve alevleri gören köy sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Mudurnu Belediyesi İtfaiye Amirliği ve takviye olarak Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri alev alev yanan eve müdahale etti. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Soğutma çalışmalarının yapıldığı yangında şans eseri can kaybı ve yaralanan olmazken iki katlı ev tamamen yanarak küle döndü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Olay Sakarya'nın Arifiye ilçesinde meydana geldi. Bir sürücü motosikletiyle trafikte tek teker üzerinde ilerledi. Motosiklet sürücüsü trafiği tehlikeye düşürürken o anlar başka bir sürücü tarafından cep telefonuyla görüntülendi.